Minecraft'ın güncelleme sistemi tamamen değişti. Oyunun çıkış sürümü olan bir nokta sıfırdan beri bütün güncellemeler bir nokta bir, bir nokta iki, bir nokta üç şeklinde bir nokta yirmi bire kadar gelmişti. Ama bu sürümden sonra Mojang yıllık bir güncelleme sisteminden yılda dört güncelleme sistemine geçtiği için bu numara sistemi bayağı bir kafa karıştırıcı olmuştu. Bu yüzden bir şeylerin değişeceğini biliyorduk ve o haber sonunda geldi. Artık güncelleme numaralarının başında yıl olacak. Yani iki bin yirmi altıda çıkan güncellemeler yirmi altı diye başlayacak. Sonraki sayıda yılın kaçıncı güncellemesi olacak. Yani yılın ilk güncellemesi yirmi altı nokta bir olacak. Sonra yirmi altı nokta iki, yirmi altı nokta üç falan. Ama Bedrock sürümünde yirmi altı nokta on olacak. Çünkü o aralarda sürekli küçük hata düzeltmeleri falan alıyor. Ama eğer Java sürümünde böyle hata düzeltmeleri falan alırsa yirmi altı nokta iki nokta bir şeklinde olacak. Ama şu an gelecek olan Moments of Mayhem güncellemesinde bu olmayacak. O hala bir nokta yirmi bir nokta on bir. Ama iki bin yirmi altıya geçince bu güncelleme sistemi kullanılacak. Bu çok büyük bir değişiklik ve ben hala iyi mi kötü mü ona karar veremedim. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz.